Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde 5 katlı bir binanın 4. katında çıkan yangın itfaiye ekipleri müdahale ederek kontrol altına aldı.
Yangın, Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde meydana geldi.
Abi Urfa, Urfa kanalları.
Alınan bilgiye göre mahallede bulunan 6 katlı bir binanın 5. katında henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı dumanlar yükseldi. Dumanları fark eden vatandaşlar durumu itfaiye ve emniyet ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Uzun süren çabalar sonucu yangın kontrol altına alındı. Şans eseri meydana gelen yangında ölen veya yaralanan olmazken evde büyük çapta maddi hasar oluştu. Ekipler yangının çıkış nedenini belirlemek için çalışma başlattı.